Eğer sorununuz bir medeni hukuk ya da bir cezai sorun ise, Türkiye'de adli yardımın nasıl sağlandığı ve bir avukatın nasıl tutulacağı ile ilgili bazı temel bilgileri bilmek yararlı olacaktır. Eğer bir yasal sorununuz veya anlaşmazlığınız varsa, bir avukat aşağıda belirtilen hizmetlerle sorununuzun çözülmesi için size yardımda bulunabilir. Hukuki danışmanlık veya tavsiye verebilir, dava açabilir ya da mahkemede sizi temsil edebilir. Bir avukat tutmadan önce onun Türkiye'de bir avukatlık barosuna kayıtlı olduğundan emin olmalısınız. Bir avukatın yasal statüsünü Türkiye Barolar Birliği'nin web sitesi aracılığıyla ad, soyadı ve lisans numarasını girerek doğrulayabilirsiniz. Zorunlu olmamakla birlikte avukat ile temsil veya hizmet şartlarını özetleyen yazılı bir sözleşme yapmalısınız. Ve bilmelisiniz ki Türkiye vatandaşı olmayan avukatlar kendi ülkelerinde iyi bir avukat olsalar da Türkiye Barolar Birliği'ne kayıtlı olmadıkları sürece Türkiye'de avukatlık hizmeti veremezler. Türkiye'deki avukatlar hizmetleri karşılığı ücret talep etme hakkına sahiptirler. İstenilen rakam bilinen minimum avukatlık ücret bareminden daha yüksek olduğu sürece pazarlık yapabilirsiniz. Bilmelisiniz ki avukatlık ücretleri dışında ek olarak şunlar için ödeme yapmak zorundasınız. Başvuru ücretleri, noterlik ücretleri, gerektiğinde uzman veya tanık ücretleri ve sözleşmede kararlaştırıldığı takdirde avukatın seyahat masrafları. Ayrıca başka bir kişiye karşı açılan bir davayı kaybederseniz, karşı tarafın dava masraflarını ve avukat ücretlerini karşılamak zorundasınız. Ücretleri karşılayamazsanız, Adli Yardım adlı programa başvurabilirsiniz. Adli yardım talebinde bulunmak için ilinizdeki baroya bağlı avukatlar ile ilgili olarak kişisel başvuru yapmalısınız. Adli yardım için uygunluğunuz, davanızın uygun bir dava olup olmadığına ve mali durumunuza göre değerlendirilecektir. Başvuru esnasında muhtar tarafından verilen yoksulluk belgesi gibi kanıtlar istenebilir. Ya da sivil toplum kuruluşlarına size bilgi vermeleri ve baroyla sizin adınıza iletişime geçmesi için ulaşabilirsiniz. Adli yardım aşağıdaki alanları kapsayabilir. Kişisel ve aile hukuku, iş kanunu, idari eylem ve eylemlere karşı kanuni işlemler, borç ödeyememe ve iflas kanunu. Adli yardım ayrıca yabancılar ve uluslararası koruma yasası kapsamında ortaya çıkan şu gibi sorunları da kapsayabilir. Uluslararası koruma başvuruları ile ilgili kararlara itiraz, sınır dışı edilme kararları, idari gözetim veya oturma izni.
Kendi avukatınızı da tutsanız, adli yardım tarafından size avukat da atansa, avukatlık görevini üstlendiğinde her avukat aynı sorumluluklara sahiptir. Sizin ile ilgili kişisel bilgileri korumalı, belgelerinizi güvende tutmalı, üstlendiği işi sonuna kadar takip etmeli, çıkar çatışmasından kaçınmalı, sizi vaka ile ilgili uygun ve yeterli şekilde bilgilendirmeli ve menfaatinizi korumaya çalışmalı. Bu video, Mülteci Hakları Merkezi ile ortaklaşa, kâr amacı gütmeyen Refugee Solidarity Network tarafından sadece bilgilendirme amaçlı olarak üretilmiştir.